Merhaba arkadaşlar, ben İrem Çokdoğan. Şu anda University of Glasgow'un bahçesindeyiz. Main Campus'un bahçesindeyiz. Bugün bu videoyu çekiyoruz. Bir main building tour, böyle campus tour olması açısından size çok basic bir şekilde üniversitenin tarihçesinden bahsedeceğim birazcık ve çok ilginç bilgiler vereceğim. Öncelikle Milli Eğitim ylsy bursuyla burada olduğumu söylemek istiyorum. Bununla ilgili de birçok videom var. Bunlara da göz atabilirsiniz. Bunun dışında bu bursu kazandıktan sonra da bize her anlamda yardımcı olan Edukas Yurtdışı Eğitmenliğine çok teşekkür ediyorum. Bize yapmış olduğu yönlendirmeler doğrultusunda gerçekten işlerimiz, prosedürler vesaire her şey çok daha kolaylaştı. O yüzden gerçekten buradan onlara samimi bir teşekkür ediyorum. Şimdi birazcık üniversiteyi size tanıtmaya başlayalım. Ben buranın fanıyım, yani bayılıyorum dizaynına. 1451'de kurulmuş bir üniversite ve burası UK'nin en eski dördüncü üniversitesi. Göreceğiniz üzere bir Hogwarts vibe var. Yani sanki bir Harry Potter'ın da burada bazı bölümlerinin çekildiği, işte süpürgeyle uçma vesaire bu tarz şeylerin çekildiğini söylüyorlar. Şimdi biz East Quadrangle'dayız. Bir çimenlik alan var. Bir de bunun diğer tarafında bir çimenlik alan var. Böyle dörtgen şeklinde. Ne oldu? Neden güldün?
Çimenlik alan demene güldüm. Evet.
Çimenlik alan ve bu çimenlik, bu yeşil alanda işte mezun olduğunuzda böyle celebration'lar, kutlamalar, işte mezuniyet törenleri hep ailelerle vesaire burada gerçekleşiyor.
Yeşil bir alan.
Bu arada Glasgow çok büyük bir yer değil arkadaşlar ve bu okula merkezden 10 dakika metroyla yürüyerek 30.
Fazla geri basıyorsun bak, çimenlere basıyorsun. Mezun olamayacaksın.
Evet, doğru söylüyorsun. Bu arada burada böyle bir mit var. Böyle bir hani söylenti, batıl inanç gibi bir şey var. Eğer çimlere basarsanız üniversiteden mezun olamıyorsunuz diye bir söylenti var ama ben bugüne kadar çok bastım.
Biz ilk geldiğimiz gün bastık galiba.
Bilmem, ilk geldiğimiz gün bastık fotoğraf çekilmek için. Ama bunu söyleyip de basıyorlar yani hani bence, ama basmayanlar da vardır. Şu anda okulun arkasındayız. Benim en sevdiğim yerlerden birisi şöyle boylu boyunca yani tam bir Hogwarts vibe veren bir dizaynı var ve en sevdiğim kısımlardan birisi de şu görmüş olduğunuz tower, yani kule. Ara sıra çan çalıyor. Şanslıysak onu duyabiliriz bu video çekiminde. Şanslıysak duyabiliriz demiştim.
Şanslıymışız. Az önce size dışarıdan göstermiş olduğum tower, kule şu kısımda kalıyor. Bunlar da Rapunzel'in böyle yuvarlak kuleleri gibi, yani gerçekten çok ilgi çekici. Bu bahçede yani bütün dersliklerin burada olduğunu düşünmeyin. Artık burası bir sembolik bir yer olmuş üniversitenin ve burada seminer salonları, konferans salonları, işte ofisler, toplantı odaları ve yine böyle toplu öğrencilere bilgi vermek amacıyla yapılan yerlerde büyük konferans salonlarında düzenlemeler oluyor. Biz Glasgow'da şu anda West End bölgesindeyiz ve tabii ki bu main campus dışında birçok yere binaları yayılmış durumda. Fakülteler ve çeşitli bölümler yayılmış durumda. Burası birazcık daha sembolik kalıyor. Selam arkadaşlar tekrardan. Burası da üniversitenin o iki tane dörtgen alanının tam ortası, kesişimi ve burası gerçekten birçok böyle diziye sahne olmuş bir yer. Outlander ve Outlaw King gibi dizilerin çekildiği yerlerden birisi ve aynı zamanda Fresher Week denilen, yani üniversiteyi ilk kazandığınız zaman ilk senenizde yapılan kutlamalar, işte kulüpler, sosyal toplulukların hepsinin burada böyle stand açtığı bir yer. Aklınıza gelebilecek bir sürü farklı sosyal topluluk bulabilirsiniz. İşte dans gibi, mesela buranın bir dans, özel bir dansı var. Ceilidh denilen İskoç dansı. İşte bunun dışında rugby, işte futbol, her okulda olan şeylerden var. Onun yanında daha değişik şeyler de var. İşte şarap ve peynir tadımı, her türlü farklı böyle işte münazara kulüpleri, bu tarz şeylere katılabiliyorsunuz ve senenin devamında da bu topluluklarda sosyalleşmek açısından devam ettirebiliyorsunuz. Buraya bu arada Cloisters deniliyor. Cloisters yani çevirdiğimiz zaman manastır gibi çıkıyor ama hani buraya özel bir isim vermişler. İsmi de Cloisters. Devam edelim diğer dörtgenden o zaman. Gözünüzde canlandırması amacıyla iki dörtgeni de gösterdim. Tamamen bu bölge ve diğer East Quadrangle dediğimiz yer. O zaman bir de üniversitenin arkasına gidelim diyorum ben. Unicorn ve aslanı da size göstermek isterim. Orada da değişik böyle batıl inançları var. Hadi gidelim o zaman.
Arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Burası okulun en böyle yan kısmı, ne derler? Arka taraflarından biri. Burada çok sembolik olan, University of Glasgow için sembolik olan unicorn heykeli ve aslan var. Bu arada şu anda üzerinde durduğum merdiven University of Glasgow en başından buraya inşa edilmemiş. En başında City Center'daymış. Ve birazcık daha tepede kalıyoruz şu anda City Center'a göre. O zamanlar daha sonra bu üniversite buraya kurulmaya başlandığında bu merdiven, bu merdivenin tuğlaları tek tek tuğla tuğla buraya taşınmış. Ve bu da çok ilginç bir bilgi. Ve bu iki heykelle ilgili de bir mit var. Aslında tam bilmiyorum ama unicorn. Eğer unicorn'a sınavlardan önce gelip dokunursanız <laughs> sınavlarınızın iyi geçeceği anlamına geliyor. Bu da bayağı bir dokunalım, <laughs> sevelim. İyi bir bilgi bence. Değişik değişik batıl inançlar. Bir de üniversitenin bu arka kısmında bir şapel var. Arkadaşlar, içeride konser olduğu için saygısızlık etmek istemedim. Memorial Chapel diye geçiyor burası. Üniversitenin şapeli ve çok meşhur ve herkes tarafından çok beğenilen bir yer. Christmas ve şu anda Easter da yaklaşıyor. Easter gibi zamanlarda burada böyle güzel konserler, etkinlikler vesaire oluyor. Ve burayla ilgili en ilginç şey ise eğer University of Glasgow'da okuyorsanız veya buradan mezunsanız bu şapelde ücretsiz bir şekilde evlenebiliyorsunuz. Bence bu da çok ilginç bir bilgi ve çok güzel bir hizmet diye düşünüyorum. Çünkü içerisi gerçekten büyüleyici ve güzel bir yer. Ve burayı da bitirdik. Şimdi ön kapıya doğru artık gidelim ve videoyu bitirelim.
Son olarak okulun ön tarafına geldik arkadaşlar. Arkadan başlayıp öne doğru geldik. Klasik tanıyacağınız Londra'dan da kırmızı telefon kulübelerinin yanındayız. Ve burayla ilgili de küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bu okulun dizaynını yapan kişi George Gilbert Scott diye bir adam ve George'un oğlu Giles Gilbert Scott da bu kırmızı telefon kulübelerinin dizaynından sorumlu olan kişi. Arkadaşlar, bu kısımda da yine üniversitenin ön bahçesinde bulunan bu yerde öğrenci danışma merkezi var ve herhangi bir sıkıntınız, derdiniz olduğunda bu öğrenci reception'da gelebiliyorsunuz. Hatta öğrenci avukatı bile tutabiliyorsunuz yanlış anlaşıldığınız durumlarda. Burada da böyle bir hizmeti var. Arkamda görmüş olduğunuz kapı okulun giriş kapılarından birisi. Ve bir anlamı var bu kapının. Adı da Queen Centennial Gate diye okunuyor ve okulun 500. yıl dönümünde inşa edilmiş bir kapı ve çok önemli isimlerin üzerine işlendiği bir kapı. Yani çok büyük başarılara imza atarsanız bu okulda bir gün sizin de adınız kapıya yazılabilir diyor herkes. Kim istemez ki? Arkadaşlar, son olarak kütüphaneye geldik ve kütüphanede bugün yoğun bir ders çalışma günümüz olacak. Son olarak size görsel olarak burayı göstereceğim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.